Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Urfa'dayım. Ee, gezeceğim. Eski videolarımdan bilirsiniz. Bir ara yine video çekmiştim ama sinirlenip silmiştim. Bunu artık silmeyeceğim. İnşallah aldım, kabul ettim geriye.
Aa niye kız sildin sinirleri?
Ha?
Niye sildin?
Şeyden ya. İzlemiyorlardı. Sinir oldum, sildim.
Aa. <laughs>
<laughs> Şimdi Balıklıgöl'e gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Amin. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Balıklıgöl'e geldik. Şöyle burada yazıyor.
Ha şimdi çekebilirsin. <laughs>
<laughs> Ben bir kez yazın yine gelmiştim. Çok sıcaktı. Şimdi yine sıcak ama yaz kadar değil. Yani. Sonbaharda da gelinir aslında buraya. Bir gün yine sonbaharda geleceğim buraya. Daha iyi olur bence.
Yine hafta sonu gelmeye çalış.
Aynen, hafta sonu falan. <laughs> Size böyle kısa kısa bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. Benim evden kaçan kediye benziyor. Senin burada ne işin var?
Senin kedin geri döndü mü?
<laughs> Yok, dönmedi ya geri.
Nankörler.
He, gerçekten nankör bu kediler. Bir daha da kedi falan sahiplenmeyeceğim, yeter.
Boş ver ya sahiplenme.
Aynen. <laughs> He he, bir kendime zor bakıyorum, bir de kediye mi şey yapacağım?
Kendine zor bakıyor sen de kedi mi? Vallahi iyi ki geldik bu
Evet arkadaşlar, nereden başlayalım?
Her an bir ünlü görebilirsin bu arada burada.
Yani.
Ay ünlüler <laughs> sürekli geliyor. Geçen Mika'yı gördüm ben.
<laughs> Mika ne alaka diye. Evet arkadaşlar, dua edeceğiz şimdi.
Annene çekeceksen ver ben çekeyim. Kızım fotoğraf çekmeyeceğim. Rabia Hoca'yı arayacağım. Ha tamam, bana atarsın.
Balıkların yemi on lira, haberiniz olsun arkadaşlar.
Ee, burası kadınlar için imam yeri, e, iman yeri pardon.
Orada su dolduruyorlar aslında.
E, aynen su yeri de var orada. Şöyle çek.
Burada da mesela e, ben anlatayım istersen.
Anlat.
Burada da işte sarı bir balık var. O da uğur balığı. Yani altın balık diyorlar. Mesela onu gördüğün zaman, o balığı gördüğün gibi bir dilek tutarsan direktmen şey yapıyor. E, ismi neydi? O dileğin kabul oluyor, gerçekleşiyor. Dilek balığı diyorlar.
Neredesiniz küçük kız?
Çok nadir görünen bir balık bu arada.
<laughs>
Yani binde bir görünen bir balık, onu, onu söyleyebilirim.
Aa.
O kadar balık olmasına rağmen. Aynı zamanda deprem zamanı ve felaketlerde balıklar kayboluyor ve mucizevi bir şekilde geri dönüyorlar ve buradan hiçbir çıkış yolunun olmamasına rağmen. Balıklara yem attığınız zaman, dilek tuttuğunuz zaman kabul oluyor ve Hazreti İbrahim'i ateşe atıldığı yer burası. Sular, e, ateş suya, balıklar, odunlar ise balığa dönüşüyor ve kaleden atıyor. Aynı zamanda rivayete göre, yani insanların anlattığına göre böyle bir şey de varmış. Mesela bu balıklar kesinlikle yenilmiyormuş ve eti haram sayılmış. Ve bu balıklardan birini tutup da e, bu balıkları pişireceğiniz zaman balıklar oduna dönüşüyormuş. Ve bu gerçekten de yaşanmış ve onu yapan adam da kafayı yemiş. Bundan dolayı ve Urfa'da yaşanmış bir olay bu.
Yani arkadaşlar adam çarpılmış. Bu balıklar yenmiyor, anladınız mı? Yemeyin. Gidin normal <laughs> balık alın bunlara. <laughs> Sulaşmayın yani. Ama balıklar gerçekten çok şey güzel duruyor. Evet, şimdi şöyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, buraya girirken ayakkabımızı çıkarıyoruz.
Onur yine de ayakkabını içeriye alma, olmaz.
Elime alıyorum <laughs> ayakkabımı. Şöyle.
Ayakkabını aynen aynen şey al.
Şöyle ayakkabıyı şuraya koyuyorum.
Hı hı, buraya.
Burada bağış kutusu var. Önce yoktu galiba. Şöyle.
Ee, burayı istersen çek. Bir tane abiden şey alalım.
Şifalı sudur içilir.
Şifalı su varmış.
Şöyle çekeyim.
Evet arkadaşlar, burası da şifalı su. Bu su e, Balıklı Göl'den geldiği için, yani Balıklı Göl demeyeyim de, yani şifalı olduğu için, kutsal olduğu için mesela bu suyu içtiğiniz zaman Bismillah demeden içmeyin. Aynı zamanda dertlere deva, hastalara şifa falan oluyormuş.
Aynen.
Ve bu suyla elinizi yüzünüzü yıkadığınız zaman cilde ve yüze çok iyi geliyormuş. Ve sağlığa, saati de çok iyi geliyormuş. Ondan dolayı Urfa'ya geldiğiniz zaman mutlaka şifalı sudur. Yani şifalı su bir şeye doldurun. Bir şişeye doldurun ve günde bir bardak Bismillah diyerek için.
Ben mesela şimdi içeceğim.
Evet, suyumu içtim arkadaşlar. Birazdan su alacağım buradan. Önce şöyle buraları çekeyim. Buradan su için şey alacağım. Ne kadar abi bu? yirmi beş lira. Ee, geçen sefer pembe almıştım. Bu sefer mavi alacağım. Şöyle buna su dolduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dergaha geldik.
Kedilere bak. Mesela kafe falan var. Bak mesela.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alçak kalan bu arada kafe bu.
Kalkıyoruz, kapılara dikkat ediyoruz. Balıklıgöl'den çıktık arkadaşlar. Şimdi e, Gümrük Hanı'na doğru gidiyoruz. Oralar da güzel yani, daha önce de gitmiştim.
İnşallah.
Yani Antep'in çarşısına benziyor arkadaşlar bir tık ama burası daha çok şey, e, kalabalık yani. Burada buraların yerlileri var. Antep'te Suriyeliler var. <laughs> Yani. Evet, biz gezimizi tamamladık. Kısa video oldu arkadaşlar. Öyle diğer seferinki gibi uzun değil yani, haberiniz olsun.
Çünkü çok sıcaktı.
Evet arkadaşlar, kısa bir video çekeceğim demiştim ki öyle de oldu. Ee, yani fazla yeri gezemedik, sadece Balıklı, Balıklıgöl'e gittik. Göbeklitepe'ye de gitmeyi düşünüyorduk ama orası bayağı bir uzakmış. Neyse. İçerik olarak kısa bir video oldu. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.